Merhaba tatlım. Merhaba.
Merhaba.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim.
Ben size misafirliğe geldim. Misafir kabul ediyor musun?
Maalesef çünkü temizlik var.
Aa, ne kadar ayıp. Hiç misafire hayır denir mi? Ne yapıyorsun? Aa, temizlik mi yapıyorsun?
Evet.
O zaman şöyle yapalım. Ben seni izleyeyim sessiz yine. Burada oturayım, sen de temizliğini yap.
Tamam.
Hadi o zaman. La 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 la. Ben şurada izlerim seni. Heh, ben şöyle izlerim seni.
Tamam.
Ne varmış temizlik aletlerini bir tanıtık istersen. Bu ne, mikrofonla mı temizlik yapıyorsun? Temizlik 1 2 3, temizlik 1 2 3.
Hayır.
<laughs> Temizlik, temizlik 1 2 3 4 temizlik.
Bununla. Hayır, bununla, bununla.
Temizlik, bir şarkı söyle bize.
Nemli bir kuş konmuştu, tencereye konmuştu. Adım onu içeriye fıt fıt fıt.
Çık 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 ötsün diye.
Fıt fıt.
Fıt fıt mı? Ha, pıt pıt. <laughs> Pıt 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 ötsün diye.
Diye fırlayan Namda ellerim bak kaldı.
Ellerim bak boş kaldı. Alayım ben mikrofonu. Sen temiz yaparken ben de şarkı söylerim. Mini mini bir kuş konmuştu pencereme.
Aha, hani böyle evet duracaktın?
Ha, sessiz duracaktım. Özür dilerim. Al ayıcık kardeş, sen şarkı söyle. Mana mana bir kuş konmuştu.
Söylesene. Sen söylüyorsun, duydum.
<laughs> Duydun mu? Hadi gel tanıt bakalım. Bu neymiş ya? Tencere mi bu?
Hayır.
Ne bu? <laughs> Tencere mi bu? Yemek mi yapacaksın?
Hayır.
<laughs> Bir dakika. Bir saniye bana bırakır mısın tatlım? Evet. Elzalı tencere. <laughs> Ne bu?
Hayır. Bu temizlik. Hani pişim var ya.
Kova.
Evet.
Vileda sopasıyla kova. Değil mi?
Evet.
Aa, bende bunun büyüğü var. Evi siliyorum hani, o mu?
Evet.
Peki bu ne? Elektrikli araba mı bu? <laughs>
Hayır, hayır.
Aa, yoksa bu uçan süpürge mi? Bir saniye.
Hayır.
Ne bu?
Ver, ver, ver. Ver şimdi.
<laughs>
Ver.
Aa, ben küçükken benim böyle bir süpürgem vardı Melisa. Biniyordum işte. Huhu, süpürgeyle de uğraşıyordum. Tekrar eve geliyordum. Sen uçabiliyor musun? Bir dene, belki uçabilirsin.
Uçamam ki, bunun pili yok.
<laughs> Pil olsa uçarsın yani. <laughs> Tamam, ne yapıldığını göster.
Evet. Bakalım.
<laughs> Yok yok gidemiyorsun. Hadi nasıl ne yapılıyor onu göster.
Bakalım bakalım.
Tamam bakalım. Fuu, fuu. <laughs> Gidemiyorsun anneciğim, gidemiyorsun. Hadi sen ne yapacağını göster.
Ama elimi gidebilirim.
Evet tamam hadi göster nasıl temizlik yapıyorsun. Bir süpür bakalım. Önce süpür ister. <laughs> Ne yapıyorsun ya?
Suda ben şuna bir su da
Şakacıktan doldur ama tamam mı? Anne doldur gel. <laughs> Ayıcık ne şarkısı söylüyorsun? Gel söyle kız. Sen de söyle. Ayıcık da hep uyuyorsun ya. Kış uykusunda olmaman lazım. Bitti uykun.
Geldim.
Bunu bir kış donmuştu. Pencereme donmuştu. Geldi mi? <laughs> Suyu da doldurdun mu? Hadi bakalım.
Doldurdum.
Doldurdun mu?
Doldurdum.
Hadi gel. <laughs> Bırak yere. Niye elinde koydum? Ha, şimdi önce süpürmen gerekmiyor mu? Ben önce süpürürüm mesela. <laughs> Senin süpürgen takla atıyor. Sen süpürür müsün? Bu sana göre.
Evet, gidiyorum.
Hadi süpür.
Bak.
Hadi süpür. <laughs> Senin sesi yok mu süpürgenin sesi?
Hadi bak.
Ha? Oyuncak olunca ses olmuyor mu? Sessiz, senin makinen çok sessiz. Bitti mi? Bu kadar mı? <laughs> Koca halıyı bu kadar mı süpürdün? <laughs>
Hayır, elimden kaydı.
Ha, güzelce süpür. Süpürge sesi yapıyorum bak sana. <laughs> Evet. Yorucu değil mi süpürge? <laughs> Gel gel odanı süpür sadece. Diğerlerini ben süpürdüm. Evet. Tamam kenara koy onu. Silme yap. Şu villadaları villada kenara kaldır süpürgeni. Tam şu kenara kaldı.
Sen kaldı.
Cici. Niye ben kaldırıyorum ya? Bu evin işleri senin, sen, kendi oda, herkes kendi odasını süpürecek. Hadi. Kaldır süpürgeni. Şimdi Vilada'yla park edelim.
Bu arada bu çıkıyor.
Bu arada Melisa <laughs> süpürgesini kırdı.
Ama takılıyor.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim sana. Vilada'yla nasıl? Bu tencerede ne yemek yapıyorsunuz? <laughs> Bu kova tenceresi mi? Ne bu? <laughs> Ha?
Göstermişsin ya.
Heh, getir şimdi süpürgeyi bana gel. Heh.
Koy.
Ben de bir süpüreyim bakayım.
Koy koy.
Bir dakika ya, bir de ben deneyeyim ya. Dur.
Korkutuyorsun. Anne bak oynuyor. <laughs>
<laughs> Çorap, aa, çorapta çok toz var. Saçını yakaladım. <laughs> Neyse kaldıralım arkadaşlar. <laughs> Zaten bunun şeyi de koptu arkadaşlar. Ne biçim dandik bir süpürgem var. <laughs> Hemen koptu. <laughs> Koyalım. Tamam, süpürge bitti arkadaşlar. Tozları aldık. Şimdi bu süpürge ne işe yarıyor? <laughs> Bir bırak ben göstereyim ne işe. Ay seni <laughs> aku boku. Sıpındı pupundu. Seni tavşan, sihirli tavşan ilan ediyorum. Çıkıu, değişmedin.
Bu şey yapmadı.
Ne bu? Sihirli şey bu. Mikrofon. Gudi gudi gudi. O ne diyor ya? Mikrofon mu? <laughs> Ha, bu böyle mi oluyor Melisa?
Hayır.
Nasıl?
Gel şimdi gel gel.
Boyuyorsun böyle. Aa, ben buldum. Bir dakika.
Ben buldum, ben buldum.
Gel uzağa git, göster bana. Heh. Nasıl?
Biliyor biliyor.
Hadi mikrofon mu olacak?
Bir kuş konmuştu, pendere konmuştu. Alır onu içeri. Fır fır. Hayır ben.
Süpürgeli mikrofon da çok güzel. Sahnelere çıktığında mikrofon, eve döndüğünde süpürge oluyor bu, değil mi anneciğim? Hadi kenara koy. Ama bu galiba bahçe falan süpürürken değil mi? Evi süpürülmez bu süpürgeyle. Doğru mu?
Hayır anne, bunu nasıl soruyorsun?
Tamam onunla ama artık halılar onunla süpürülmüyor. Elektrik süpürge var ya. Onu dışarıyı falan böyle kapının önünü süpürürsün değil mi?
Bak böyle.
Evet. Hadi onu da koy, bir viledayla sil bakalım. Şu parkeleri falan bir boşluk yerleri sil. Heh. Vileda da orada yatıyor bir saattir bak. Kalk. Kalk çalış. <laughs> Tembel Vileda. Heh. Nasıl yıkanıyor, nasıl şey yapılıyor bir anlat bakalım.
Böyle yıkanıyor.
Evet.
Sonra böyle.
Evet. Sonra duvara mı sürüyorsun? <laughs> Duvara mı? Ayaklarımı siliyorsun. Ha, yerleri siliyorsun. He.
Yapıyoruz ya baba.
He, beraber yapıyor. Elini sürme ama bile de el sürülür mü ya, pis oldu. Aa, tamam, bundan sonraki evin işlerini sen yaparsın artık. Değil mi? Mesela şey de oluyor mu bunlar? Aa, coştu yine. <laughs> Kopitik kopitiki. Ben sana nasıl sildiğimi gösterebilir miyim bir kere? Bak şimdi canım. Böyle alıyorsunuz viladayı, böyle hop karıştırıyorsun çorba yapar gibi. Böyle sonra
Ama ben sana göstereyim.
Hayır, o bile şakacıktan dedim ya. Ev villadası öyle olur mu? Bu şakacıktan. Oyuncak villada. Bu sihirli villada. Sihirli villada. Sihirli villada. Seni şimdi Prenses Elsa bebek ilan ediyorum.
Ya!
Şaka şaka, tamam. Daha karışmayacağım, tamam. Tamam, sen kendi bildiğin gibi yap anneciğim. Evet. Bir daha göster. Bir daha yakın çekeyim, göster.
Sonra
Hı. Evet. Kovan da düşüyor her zaman. <laughs> Evet, şimdi paspasımızı yapıyoruz. Bir sağ, bir sola. Bir sağ, bir sola. Burada da bir şey çıktı. Evet. Evet, aferin. Böylece temizliğimiz bitmiş mi oluyor canım benim? Çok teşekkür. Tamam, bitti, yorma kendini. Gel otur. Gel otur. Koy kovanı yerine. Koy.
koleksiyonda
Evet arkadaşlar, anlaşıldığı üzere bundan sonra evin temizliğini kim yapıyor anneciğim?
Ben.
Sen yapıyorsun. Aferin. Ev temizlikleri kimden soruluyor? Senden. Çok memnun oldum. Elini uzat. Buradan bu elle sıkışılır. Çok memnun oldum bebeğim. İyi ki geldin sen. Ben de işleri kime kakalayacağım diye düşünüyordum. <laughs> O tavşan kulakları yerim, o tavşan kulakları. Saçların, tokalarını göstermedik arkadaşlarına. Otoy. Arkadaşlar biz bunu marketten aldık. Dön buraya. Dön buraya anneciğim. Şimdi bu tatlı kızla biz nereye gittik anneciğim?
Domates marketine.
Domates marketi mi? <laughs> Domates market mi açılmış? Domates. Domates. İyi günler, domates marketini arıyordum ben. Çok komiksin dostum. Gel bir dakika ya, saçına bir bakalım. Saçların çok güzel olmuş bir kere. Arkadaşlar biz bugün markete gittik. Böyle Uğur böceği bir tane toka aldık. Bir de buradan böyle prensesli bir toka aldık. İkisini tavşan kulağı yaptık. Tavşan, tavşan, tavşan. Tavşanım benim, tavşanım, küçük tavşanım.
Ne bir oldum.
Evet. Nuna gibi oldun.
Miyav miyav.
Mana gibi oldun.
Miyav.
Mana.
Çekiyorum.
Çektim, poz verdim.
Çektim.
Çok teşekkür ederim canım. Şimdi seninle bir konu hakkında konuşmak istiyorum.
Aa, şu kuturum.
Scooter'ını artık dışarıda süreceğiz. Mesela dün biz sıcaktı denize giriyorduk. Bugün yağmur yağdı. Nasıl bir şey bu, anlamadım yani. Neyse. Şu suratın güzelliğini yiyebilir miyim?
Bak anne.
Heh.
Biz tokatları yaptık. Birazcık bekledik. Özden aslan oldu.
Mesela biz bir kitap okuyorduk. O kitabın ismi neydi?
Diğer.
Gregor. Neydi hikayesi? Arkadaşlarına anlat.
Ama bilmiyorum.
Ayıya karışma. Ayı şarkı söyledi bugün. <laughs> Geçiyordu. <laughs> Ana! <laughs> Anneciğim o at değil, ayı ayı. <laughs> O at değil ya, ayı ayı. Ayının sırtına binilir mi ya? Dıgı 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 göster kendini, göster kendini. Aa! <laughs> Düşersen anneciğim kafanı vurursun. Hadi arkadaşlar merhaba bu arada ya. Size de merhaba demedik. Anneciğim biz arkadaşlara hiç merhaba demiyoruz.
Ben dedim.
Dedin mi? Ben demedim. Arkadaşlar merhaba merhaba.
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 Ben artık bir başladım.
Evet otur. Otur bir. Dombala tıbık tıbık tıbık. Hadi bir dans et de göreyim, çekeyim ben seni. Bakın arkadaşlar hava nasıl yağmurlu. Ben size bir göstereyim bir dakika. Bakın görüyor musunuz? Wow, manzaran da on numaraymış Melisa. <laughs> Yerim seni ben. <laughs> Dombili domik, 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 domik. Wow, bale mi yapıyorsun anneciğim? Evet, bu pandemi bitsin, korona bitsin, kızımı tekrar şeye yollayacağız değil mi? Baleye.
Ben konuşma.
Bale kursuna. Dombaleli <laughs> yerim ben. Dombi dobi. Wow, hareketlerin harika arkadaşlar. Bu kız, biz size bir şey söyleyeceğim. Bir tane de öyle video çekelim anneciğim. Yapboz yaparken. Ne dersin?
Öyle mi?
Tamam. Hadi arkadaşlara bay bay diyelim. O zaman yapboz videosu çekeriz bir tane de. Olur mu?
Evet.
Arkadaşlar kanalımızı tamam.
Ama bugün.
Hadi söyleyelim. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bol bol like yapın. Sizi çok seviyoruz.
Bir şey daha söyleyeceğim.
Sen de söyle kanalımıza abone olmayı isteğini.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Canlarım, yerim senin canlarını. Hadi bay bay arkadaşlar.
Bye bye.
Bay bay arkadaşlar.